Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize merhabalar. Bugün inşallah hep birlikte Bakara suresi 6. ve 7. ayetleri farklı bakış açılarıyla okumaya gayret edelim istiyorum. Ayet-i kerimelerde Allahü Teala muhakkak ki o küfredenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar iman etmezler. Allah onların kalplerine mühür vurdu, kulaklarına da ve gözleri de perdelidir ve onlar için büyük bir azap vardır. Sadakallahülazim. Ayetlerin öncelikle dikkatimizi çekmeye çalıştığı konu küfür konusudur canlar. Yani küfredenler, inkar edenlerdir. Şeriat açısından küfre baktığımız zaman imanın zıttı bir kelime olduğu görülür. Yani birim yalanlama ve inkarı tercih ettiğinde imanın zıttı olan küfre düşmüş olur. Ve yine şeriat açısından bakıldığında iman edilmesi gereken şeylerin hiçbirine inanmamak şart değil. Çünkü Kur'an içerisinde yer alan konulara dönük iman bütünlük arz eder. Ve iman edilesi konulardan bir tanesine bile yalanlama ya da inkar gözüyle bakıldığında küfür ortaya çıkar. Hakikat açısından küfre baktığımız zaman yine örtmek ve örtü manaları ile karşılaşırız ama belki de bu sefer iki yönüyle küfür kelimesini değerlendirmemiz gerekir. Birinci yönüyle küfür, Allahü Teala'yı yani bir yerde hakikatimizi görmeye ve bilmeye engel olan örtü aklımıza gelir. Aslında bu küfür yolun başında kesret algısı içerisindeyken sen, ben ikiliği içerisinde oluşan, gaflet perdeleri yüzünden birimde aşikare olan ve kötü olarak tanımlanabilecek küfürdür. Yani hakikatin örtülmesidir. İkinci yönüyle küfür ise yolun belki de sonunda bulunanların gerçekleştirdiği küfür, yani aslında hakikati fark etmiş olanların ehli olmayanlardan hakikati gizlemeleri ve örtmeleridir. Bu küfrün en önemli yanı ise saf farkındalık alanından alemi seyreden olmuş bu birimlerin artık hakikatten yani Allah'tan başkasını ne görür, ne duyar, ne de bilir olmalarıdır. Yani hakikat onlara tam anlamıyla açılmış, yani hak ayan olmuş, batıl olan, zan olan, vehmi olan ne varsa zayi olmuş, kaybolmuş, silinmiş gitmiştir. Şimdi ayet-i kerimeye geri dönecek olursak canlar, küfrün her iki manası ile de ayete bakacak olursak çok farklı ve derin manalar ile karşılaşırız.
Şeriat nazarıyla gaflette olan bir birime baktığımız zaman karanlıklar içinde kalmıştır. Çünkü küfür bir yerde kendi vehmi benliğinin yani kişi kaydının ben bu bedenim zannının içinde birimin kalmış olmasıdır. Yani birim bu anlamda hakikat nurlarının dışında küfür karanlıklarında kalmış olur. Daha önce ifade etmiştik canlar. İnsin ve cinnin çoğunu cehennem için halk ettiğini söylüyordu Allahü Teala. Evet, bu açıdan değerlendirdiğimizde elbette küfür olgusu halk edene göre mutlak hikmetli ve gereklidir. Bilmeklik muradının aşikare olması için bir yerde zorunludur da Allah alem. Sebep ne olursa olsun şeriaten kul nazarıyla bakıldığında küfür olgusu felaketi beraberinde getirmekte ve birimi sonlu ve sınırlı bir form algısı içerisine yani beden kabrine hapsetmektedir. Hakikat nazarıyla ayete baktığımızda ise hakikate uyanmış ve saf farkındalık alanından alemi seyreder olmuş, sen ben ikiliği yani kesret algısı ortadan kalkmış ve aslında alemlerde halk olunan ve tanıklık edilebilen her şeyin kendi hakikati olan o tek ruh, o tek tümel bilinç vesilesiyle ayan olduğuna şahitlik etmiş bir birim için ikan hasıl olmuş ve iman devre dışı kalmıştır. Onlar için ayette Allah'ın veli kulları için korku yoktur, onlar mahzun da olmazlar manası yaşanılır olmuştur artık. Uyarının yani korkutmanın olması ya da olmaması da onlar için hiçbir şey ifade etmez olmuştur. İnşallah anlaşılır oluyordur canlar. Ayetin ikinci kısmına şeriat nazarıyla baktığımız zaman elbette Allah ikilik algısı ile kesrette kalmış olan ve vehmi ben kaydı ile bu beden kabrinde malikiyet hissiyle ben bu kişiyim algısıyla yaşayan birimlerin kalplerine ve kulaklarına mühür vurmuş ve onların gözlerine, hakikati görmelerine, fark etmelerine engel bir perde indirmiştir. Ve onlar kalpleriyle hissedemez, gözleriyle göremez ve kulaklarıyla duyamaz olmuşlardır. Kısacası beşeriyet kayıtlarıyla kayıtlanmışlar ve tamamıyla zanlarıyla yaşar hale gelmişlerdir. Hakikat nazarıyla ayetin ikinci kısmına baktığımız zaman uyanmış ve hakikat kendilerine ayan olmuş birimlerin de kalplerine ve kulaklarına mühür vurulmuş, onların da gözlerine perde inmiştir. Onlar artık her şeyde ve her yüzde aslında o tek olan hakikati bir yerde yalnızca kendi yüzlerini görür olmuşlar ve bu farkındalık halinin kendilerine aşikar olmasının sonucunda dünde kalacak olan rüya içindeki gördükleri, duydukları ne kadar şey varsa hepsine karşı artık perdelenmişlerdir. Yani çokluk nazarıyla aleme bakış onlardan kalkmış, vahid ve kahhar olan o birin seyrine kendiliksiz olarak mutlak geçmişlerdir diyebiliriz. Ayetin sonunda ise küfür edenleri büyük bir azabın beklediği haber veriliyor. Şeriat nazarıyla azap bu dünyada günah işlemiş olanlara ahirette yani öteki dünyada verilecek olan ceza olarak anlaşılmaktadır.
Hakikat nazarıyla bakıldığında ise farkındalığın tam anlamıyla oluşmasından sonra, yani uyanmanın akabinde belki de bu dünya rüyasına yeniden dönmek ve beden kaydında yani sınırlı ve sonlu bir form içinde hayata devam etmek ve belki de düşük frekanslı bilinç titreşimleri içerisinde soluk almaya çabalamak büyük bir sıkıntı olarak algılanabilir. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın iniş süreci tamamlandıktan sonra en âlâ, en yüce dost diyerek Refik-i Âlâ'yı talep etmiş. Belki de kendi hakikatine hemen yol almak istemiş ve bu muradı yani duası da gerçekleşmiştir Allah alem. Ve yine Mevlana'ya göre de ölüm beden kabrinden yani zindanından kurtulup sevgiliye yani dosta kavuşmaktır. Onun deyişiyle vuslattır bir bakıma ve mekandan mekansızlığa, zamandan zamansızlığa yani öz hakikatine uzanıştır bir yerde. Sürekli sohbetlerimizde ifade etmeye çalıştığımız gibi canlar, dikkatli tefekkür etmeye çalışalım inşallah. Ve ölüm gününü şu şekilde anlatıyor Mevlana. Ölüm günümde tabutum götürülürken ben de bu dünyanın gamı, derdi var ve bu dünyadan ayrıldığıma üzülüyorum sanma. Bu çeşit şüpheye düşme sakın. Öldüğüm için bana ağlama, yazık oldu deme. Cenazemi görünce ayrılık, ayrılık deme. O vakit benim ayrılık vaktim değil, buluşma, kavuşma vaktimdir. Bu hal sana batmak, kaybolmak gibi görünse de aslında bu hal doğmaktır. Yeniden hayata kavuşmaktır. Hangi tohum yere atıldı, ekildi de tekrar bitmedi? Topraktan baş kaldırmadı. Hangi kova kuyuya sarkıtıldı da dolu çıkmadı? Ne güzel ifade etmiş Mevlana Hazretleri. Daha önceki sohbetlerimizde de ifade ettiğimiz üzere bizler dünyaya doğmuyoruz canlar. Bizler dünyaya ölüyoruz aslında. Yaşarken zanlarımızla o kadar perdeleniyoruz ki hakikatimizi unutuyoruz bizler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi olan ölmeden önce ölüm yahut biyolojik ölümle aslında kendimize yani aslında öz hakikatimize kavuşacağımızı bir türlü fark edemiyoruz diyerek inşallah bugünkü sohbetimizi burada bitirmek istiyorum. İnşallah faydalı ve anlaşılır bir sohbet olmuştur diyorum ve hepinizi gönülden çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.